Merhaba, aloe vera'nın yağını yapacağız bugün. Doğal laksatifleri uzun sürede kullandığınız zaman kabızlığa karşı mücadelede e, yüksek lif içeren doğal yiyecekleri, içecekleri tüketmeye gö-, e, devam ettiğiniz zaman zararlarını da alıyorsunuz. Ama, e, bu doğal laksatif ve o yüzden de zeytinyağından, e, aloe vera ile beraber aloe vera'nın yağını yapacağız. Her sene yapabilirsiniz. Bir sene boyunca bunu sabah, öğlen ve akşam birer çay kaşığı olarak tükettiğinizde hem bağırsaklardaki sorunları çözüyor hem de, e, mide yaralarında ve, e, ülserlerde faydasını göreceksiniz. E, şu an yapımına başlayalım. Bu benim, e, kantaron yağımdı. Fazla rengini alamadığı için hem de bunun faydasından yararlanmak istedim. Kantaron yağı da zeytinyağı olduğu için zaten onun içerisine aloe veralarımı da doğrayıp katıyorum. Şöyle yapalım. Aslında bunu kenarlarını almamıza da öyle çok bir gerek yok. Şöyle uç kısımlarını alacağım çünkü atmak için. Ufak ufak doğrayacağım. Yağın içine katacağım. Her gün günde üç saat ya da beş saat, yani güneş ışığını ne kadar iyi alırsa o kadar faydası oluyor. Ve güneş ışığını aldığı zaman gidip gelip karıştırın, ezin. Ee, mikserle de yaptığınız zaman böyle lapamsı bir şey oluyor ama tamamen olgunlaşması için kendinin çözülmesi daha faydalı oluyor. Şöyle göstereyim, ikiye böldüm ve küçük küçük doğruyorum. Elinizle de parçalayabilirsiniz. Ama çok büyük parçalar oluyor. Kaygan olduğu için de rahat kavrayamıyorum. Ben direkt bıçakla yapıyorum bunu. Görüntüsü çok güzel. Şu an yiyesim geldi. Tabii ki de yiyorum da. Bir sonraki videomda saç için egzamalara ve saç, e, gürleşmeleri için, daha çok azalan saçlar için kullanılan aloe vera'dan bakım yağını yapacağız gene. Hem maskesi de diyebilirim. Şöyle küçük küçük doğradım. Görüntü harika. Bu arada, e, aloe vera'dan yaptığımız her şeyde genellikle kabuklarını falan, e, attığımı görmüşsünüzdür. Artık atmıyorum. Direkt yağın içerisine yapıyorum. Hem de ondan da faydalanmış oluyorum. Yoğunluğa göre şöyle göstereyim. Bu biraz da aloe vera alır. Yine aynı şekilde kestim. Şu an yiyeceğim, dayanamadım. Şu kısmını alayım. Geri kalanı devam edebiliriz. Hiç tadı yok.
Tat nötr. Evet. Şöyle göstereyim. Olgunlaşana kadar böyle bir ay falan full güneş aldığında çabuk olgunlaşıyor. Her gün eziyoruz kaşıkla da. Tahta kaşık kullanın. Ya zaten bıçakla da metal kullandığım için fark etmiyor. Olgunlaştıkça da yumuşuyor. Tamamen ondan sonra bu olgunlaştıktan sonra zaten göreceksiniz yumuşadığında iyice. Ezdikten sonra süzgeçten geçirin. Lapamsı bir şey olacak. Tamamen arındırdıktan sonra yağını gene kavanoza alın. Ondan sonra e, bu yağı hem sabah, öğlen, akşam yiyebilirsiniz. Hem de cildinize de kullanabiliyorsunuz. Vücuda da kullanabiliyorsunuz. Çatlakları, yanık izlerini, sivilce izlerini ve renk değişimli olan e, yani bütün vücudunuza kullanabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yüzünüzde de yani. Daha sonraki videomda saç için yapacağız ve bunun için de görüşürüz. İyi günler.